Cesur para ile Karga'nın adamlarını satın almış olsa da Karga'yı vurmayacak. İhsan'ın son kalan oğlunu olan Karga'yı vurarak okları kendi üzerine çekmek istemeyecek olan Cesur, Karga ile işbirliğine gidebilir. Özellikle Devran'ın Karga hamlesinden sonra köşeye sıkışmaktan kurtulan Cesur'dan bomba hamleleri izlemeye devam edeceğiz. Devran ise önümüzdeki bölümde zorlu bir süreç geçireceğini belirtmeliyim. Olay anına ve yaşananlara dair herhangi bir kanıt olmadığından ikisi de delil, delil yetersizliğinden serbest bırakılabilir. Ayrıca Karga'nın Cesur'u vurmak için tuttuğu silah, Kuduz'un Altay'ı vurmak için kullandığı silaha çok benziyor. Devran bu silah ile ilgili bir plan yapmış ve olayı Cesur üzerine yıkmak istiyor olabilir. İzlediğimiz son bölümde Karga sanki olayları biliyormuş ve Cesur'un başına geleceklerden haberdarmışçasına gülüyordu. Muhtemelen Devran en ince ayrıntısına kadar bu olayı düşünmüş ve planını buna göre yapmış gibi gözüküyor. Önümüzdeki bölümde Cesur'u zor zamanlar bekliyor gibi gözüküyor. Devran'ın Dubai planı şimdilik ertelenmiş gibi gözükse de bu bölümde bizlere ince bir ayrıntı verildi. Aynı Çukur dizisindeki Portakal gibi burada da sarma yediklerinde bir olayın olduğunu bizlere haber veriyorlar. İzlediğimiz son bölümde Devran ve ailesinin oturduğu sofrada da sarma vardı ve muhtemelen önümüzdeki bölümde Devran'ın ailesi büyük bir sorunla karşı karşıya kalabilir. Özellikle Yıldırım kendine geldikten sonra artık Devran'a bir şans vermek yerine onda intikam almak için ailesinden birisine zarar verebilir. Yıldırım'ın hedefindeki isim ise Ceylan olacağını düşünüyorum. Sürekli annesinin kontrolünde olan ve telefon erişimi yasaklanan Ceylan'ın bir şekilde kaçma eyleminde bulunacağını ve bu sayede de Yıldırım'ın eline düşeceğini düşünüyorum. Bakalım Devran Ceylan'ı da Yıldırım'ın elinden kurtarabilecek mi, izleyip göreceğiz. Devran ve İmre arasındaki yaşanan son hadiselerin ardından ufak ufak kıvılcımlar çıkmaya başladı. Devran'ın İmre'nin yüzünü okşaması ve sürekli kıskanması, İmre'nin Devran'ı koruması ve sürekli peşinde dolanması ilerleyen bölümlerde büyük bir aşkın başlangıcı olabileceğini bizlere gösteriyor. Fakat şu an sadece ailesini düşünen Devran için ise ilerleyen bölümlerde bu durum değişebilir. İmre'nin sormuş olduğu kendin için ne isterdin sorusunu soracak olan Devran bu sorunun cevabının İmre'de olduğunu anlayacak ve İmre ile büyük bir aşk yaşayacaklar gibi gözüküyor. Fakat Sofi'nin de dediği gibi Devran babasının oğlu ve İmran'ın canını bir kez yakmıştı. Annesinin de dediği gibi bir kez canını yakan bir daha yakar. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak, bekleyip göreceğiz. Sofi demişken Sofi'den de bahsetmemek olmaz. Sofi Devran hakkında yanıldığını düşünüyor olsa da gerçekleri henüz bilmiyor. Sofi ile Devran konuşurlarken İmre de oradaydı ve her şeyi net bir şekilde duydu. Devran'ın Sofi'yi ne kadar çok sevdiğini bilen İmre, Devran'ın üzülmemesi için ve yanlış anlaşılmaları düzeltmek için Sofi ile her şeyi konuşup anlatabilir. Elbette bu süreçte Sofi, Devran'ı koruyup kollamaya ve yanlış bir yola sapmaması için Devran'ı engellemeye çalışabilir diye düşünüyorum. İlerleyen bölümlerde Sofi'den de bomba hamleler gelecek. Özellikle Sofi'nin delinin kanlı olduğunu ve bu kanın kime ait olduğunu geçmişine ait sahnelerle göreceğimizi düşünüyorum. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.